Sokak lezzetleri serimize başlıyoruz. Bugün altıncı sanayideyiz. Sanayi lezzetlerine bakıyoruz. Ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
İyi döner nasıl olur?
İyi döner yaprak dönerden olur yani. En güzel döner yaprak döner.
Yaprak etten olur.
Evet, et dönerden aynen.
Etten olur.
Aynen.
Sizinki öyle mi?
Bizimki tabii aynen aynen.
Yıllardan beri çalışıyorsunuz çünkü.
Bizim yaprak e, hayvanın değerli bölümlerinden, aynasından, antrikot bölümünden terbiyemiz özel olduğu için daha farklı oluyor bizim lezzetimiz.
Evet.
Yani le- evet, yani terbiyeden kaynaklanıyor.
Lezzeti farklı oluyor. Terbiyeden kaynak.
Aynen. Yani her her et de aynı şekilde işlenmiyor yani.
Evet. Her et bunu bu tadı vermez mi?
Vermez. Bizimkinin aynen bizim marinamız daha lezzetli olduğu için bizi tercih ediyorlar yani.
Özel bir et diyorsun. Süper. Çok teşekkür ederiz. Güzel insan, patron Mecitoğulları'nın yıllardır.
Hoş geldiniz.
Evet. Ee, şimdi biz sokak lezzetlerini inceliyoruz. Sizin burada bu kadar zamandır tutulma nedeniniz nedir?
bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana babadan amcadan gelen bir şey bu lezzetimiz.
Evet.
Et döner, yaprak döner yapıyoruz biz. Kıyma kesinlikle yok. Sırf dana but. Ustalarımız zaten el lezzeti farklı. Güzel etimiz. Yiyen beğeniyor.
Evet.
Her günde sabah saat dokuz buçuk onda kuruluyor.
Evet.
Öğlen üç oldu mu da Allah'ın izniyle bitiyor.
Zaten başlığı öyle yapacağız.
Etimiz, etimiz güzel.
Üçte bitiyor. Kesinlikle.
Yiyen zaten biliyor. Yemeyen zaten geliyor yiyor.
Deniyor.
Yani güzel.
O zaman buradan benim izleyicilerime özel yiyenlere bir kampanya yapalım.
Tavsiye ederim. Her zaman her zaman kampanya var ya. O yönde sıkıntımız yok. Gelsinler.
Ayran bedava olsun mesela.
Ayran bedava olsun. Önemli değil.
Buradan izleyip gelenlere ayran bedava olsun.
Bedava olsun. Sorun yok.
Eyvallah.
Ayran bedava olsun.
Harika o zaman. Mecitoğulları kardeşim. Zaten altıncı sırada herkes bilir. Şöyle gösterelim.
bin dokuz yüz seksen ikiden bu yana Mecitoğulları Kazım Usta'nın yeri.
Evet.
Et döner, yaprak döner.
Denemenizi tavsiye ediyorum. Alta da adresi de bırakacağım. Görüşmek üzere.